Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar üç kat iksirli mücadelede hangi desteğiyle oynamanızı öneriyorum. Bir de ee, nasıl oynanır gibi önermeler yapacağız. Destem bu şekilde dostlar. E, deste düşük ama mücadelede on bir level oluyor. O yönden güzel. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videoya geçmeden, yani maça geçmeden dilerseniz maçımıza başlayalım şimdi. Dostlar maçımız başladı. Hemen şöyle bir bol şans diyeyim rakibimize. Bu arada rakipler sürekli pes almış. Pesli rakipler geliyor. Rakip umarım hızlıca başlar. Başlamadı. Şöyle bir cellat atalım. Şöyle bir kasırga. Tamam. Tomruk atabilirdik aslında. Sorun yok. Şöyle bir hemen köstebek atalım. Şöyle bir dev iskelet. Tamam. Oraya bir roket. O roket bayağı iyi oldu bu arada. Şöyle bir kasırga atacağım. Tamam. O dev iskelet kulede patlayacak ve kulesini aldık rakibin. Yani gayet iyi oldu bu arada. Şöyle bir cellat atacağım. Şöyle bir dev iskelet. Şöyle bir tomruk. Tamam. Orada gayet iyi işler yaptık. Tamam, bayağı iyi bu arada. Yani sizler de böyle kolay bir şekilde alabilirsiniz diyebilirim. Şöyle bir köstebek atacağım hemen. Muhtemelen mega şöyle geliyor üstüne. Tahmin etmeliydik. Tamam. Hızlıca alsınlar onlar orayı. İskeletler de atalım. Şöyle bir kasırga. Gayet iyi. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir top. Şöyle bir dev iskelet. Şöyle bir cellat. İskelet. İskelete gerek yokmuş aslında ama sorun yok. Biz gene de atalım. Şöyle bir top. Rakip kaçırdığımı sanıyor bu arada oraları. Yani asla kaçırmıyorum. Ve rakip saldı bu arada maçı. Ve dilerseniz sonraki maçımıza <laughs> geçelim dostlar diyecekken ve rakip tekrardan geldi. Ama sorun yok, yendik. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Ve dostlar maçımız başladı. Şöyle bir bol şans diyeyim rakibimize hemen. Şu, şöyle yapalım. Şöyle bir dev iskelet. İskeletler. Cellat.
Eyvah. Şu anda sıkıntı olabilir belki biraz. Tamam, cellata odaklandı. Gayet iyi. Ve cellatımız ölmedi. Hemen şöyle bir baskı yapalım rakibe. Rakibe karşı güzel bir baskı iyi olabilir. Tamam. Gayet iyi bu arada. Ve kuleye de vuruyoruz. Gayet iyi. İkisi de öldü. Şöyle bir cellat. Şöyle bir top. Oraya bir roket atmamız gerek. Çünkü yanlış oynadık biraz. Tamam. Rakip boşuna donma attı. Yani rakip olacakları tahmin edemiyordu şu anda. Tam orada bu arada Goblin vuruyor. Gayet iyi bu arada. Şöyle bir to tomruk, iskelet, cellat, dev iskelet. Tamam, dev iskelet orada indirir umarım. Şöyle bir bir de kasırga olmazsa olmazımız yani. Şu an rakibi döngüye sokacağız inşallah. Ee, şimdi <laughs> çok çaresiz gibi bir şey kaldık yani aslında. Tamam, oraya roket attığımız çok iyi oldu bu arada. Yani orada rakibin büyücüsünü almak çok tatmin, tatmin etti. Ee, şöyle bir dev iskelet, bir de top atabiliriz. Oradaki rakibin kartını almak için. Tamam. Şöyle bir kasırga. Gayet iyi bu arada. Onu da aldık. Şöyle bir roket. Aldığımız için roket çok iyi olacak. Şöyle bir arkadan iskelet. Şöyle bir dev iskelet. Şöyle bir top. Şöyle bir kasırga. Tamam, kasırga güzel oldu bu arada. Kasırgayı güzel çektik. Şu an nedense bir e-sporcu gibi <laughs> oynama şeyi geldi. Hevesi geldi diyebilirim. Roket. Orada roket bayağı iyi iş yaptı bu arada. Tamam. Şöyle bir dev iskelet. Dev iskelete odaklansınlar. İske, iskeletleri sonradan atalım. Tamam. Şöyle bir tomruk. Gayet iyi bu arada. Şöyle ben hemen köstebek atacağım. Bir de roket. Hemen tamam. Ve iyi oyun diyelim. Dilerseniz iyi oyun diyelim. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Ve dostlar maçımız başladı. Bol şans diyeyim rakibimize. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Muhtemelen Mega Şövalye oynuyor gibi durdu. Şöyle bir dev iskelet atacağım. Şöyle bir cellat. Şöyle bir kasırga.
Tamam, şöyle bir tomruk. O tomruk gayet güzeldi bu arada. Şöyle bir köstebek atacağım. Rakip çok fazla baskı yaptı. Bu baskının altında kalmayalım. Oradaki baskı iyi oldu diyebilirim. Şöyle bir iskelet atacağım. Ve top. Şöyle bir cellat. Bu arada orada bize iksir kazandırması çok güzel oluyor. Şöyle bir iskeletler. Dev iskelet. Ve gayet iyi bu arada. Rakibin atacağı kartları tahmin etmemiz bayağı iyi oluyor. Şöyle bir kasırga. İki tane cellat orayı yağmaladı resmen. Hemen dev iskelet, iskeletler atıyorum. Sağ tarafı da alalım. Şöyle bir köstebek. Ve gayet iyi bu arada. Şöyle bir top. Hemen döndüreceğim. Hemen şöyle bir dev iskelet. Ve atladı. Sorun yok. İki kulesini aldık zaten rakibin. Gayet iyi. Şöyle bir iskeletler atacağım. Şöyle bir tomruk. Tamam. Bayağı tatlı oldu bu arada. Şöyle bir cellat. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yani şu an nedense bir heves heves gibi bir şey geldi diyebilirim. Şöyle bir top atacağım. Orası bayağı iyi ilerledi bu arada. Şöyle bir kasırga. Sağ taraftaki mini Pekka. Hayır. Tamam, o cellata çektik. Bayağı güzel. Şu an biraz sıkıntıya girebiliriz aslında. Şöyle bir top. Şuraya bir iskelet. Şuraya bir tomruk. Oraya bir de kasırga atalım ölmesi için. Hayır, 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 hayır. Almasın o kulemizi. Tamam. Hızlı hızlı saldırıyoruz rakibimize. O ona odaklansın. Şöyle biz de arkaya doğru çekelim Mega Şövalye'yi. Arkaya doğru çektiğimiz güzel oldu bu arada. Ve orada patladı. Şöyle bir de tomruk. Bir de kasırga atalım. Muhtemelen ölecek. Evet. Şöyle iskelet. Köstebek. Ne var ne var ne yok. Basıyorum artık köprüden. Şöyle bir kasırga bir de. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Dostlar maçımız başladı. Şöyle bol şans diyeyim rakibimize. Umarım bu rakibimiz sıkıntı çıkartmaz bize. Sanırım yanlış gitti. Evet. Ee, biraz yanlış gitmiş olabilir. Kötü oldu o. Yanlış gitmesi. Şöyle bir iskelet. Oraya bir top. Tomruk. Eyvah. Şöyle bir kasırga. Gayet iyi bu arada. Şöyle bir dev iskelet atacağım. Hemen şöyle köstebek. İskelet.
Cellat. Top. Ha gayret. Şöyle bir dev iskelet bastım hemen. Köprüden. İki tane dev iskelet ne yapar siz biliyorsunuz artık orayı. Şöyle bir cellat. Ha gayret. Hızlı. Hızlı hızlı alalım. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Ve o kuleye yağmaladık. Yani çok tatlı bir şekilde muhtemelen yendik bu maçı. Yani nedense aşırı bir heyecanlılık var bu arada. Aşırı bir gaza geldim sanki. Ve dört tane cellat var bu arada. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bakalım bu rakibimize karşı neler yapabileceğiz. Bu rakibimizin pesi yok bu arada. Yani yenersek biraz üzücü gibi olabilir ama hiç de üzülmeyeceğim. Şöyle bir dev iskelet attım hemen. Şöyle bir kasırga. Oraya bir roket atabilirim. O roket bayağı iyi olacak. Bizi avantaja sokacak hatta. Şöyle bir arkadan cellat. Şöyle bir iskelet. O iskeletle arkalara doğru gitsin diyecektim ki yaptığı şeye bak. Şaka mısın sen be? Eyvah. İsk- Eyvahlar olsun. O biraz kötü oldu ama sorun yok. Şöyle bir roket her şeyi kurtarır. Ve o roket bayağı iyiydi bu arada. Yani hiç övünmeyi sevmem ama kendi, yani kendimi övmeyi sevmem ama o roket bayağı iyiydi bu arada. Cidden iyiydi bu arada. Oradaki eyvah. Tamam. Güzel kurtardık. Bayağı iyi. Bayağı iyi kurtardık bu arada. Oradaki son yüz can. Tamam. Şöyle bir dev iskelet. Şöyle bir tomruk. İskelet. Cellat. Kasırga. Ha gayret. Cellat bayağı iyi bu arada. Yani hiçbir şey demek istemiyorum şuna. Yani siz izliyorsunuz. Görüyorsunuz her şeyi. Şöyle bir roket. Kasırga. Ve bayağı iyi bu arada. Orada tutacağım tekrardan. Zaten bombasıyla bayağı iyi iş yapacaklar. Şöyle bir iskelet atacağım oraya. İskelete odaklansın. Cellat. Şöyle bir kasırga.
Eyvah. Oyunumuz kastı biraz. Tamam, sorun yok, geri geldi. Şöyle bir top. O topu boşuna diktik gibi geliyor. Şöyle bir köstebek. Hızlı hızlı ortalardan basalım artık kartları. Ve bayağı iyi bu arada. Arkadan dev iskelet. Şöyle bir top. Kasırga. Tomruk. Tamam, bayağı iyi. altıda altı yani bir maç gitti ama sorun yok. Ve emoji çok tatlı bu arada. Aşırı beğendim. Yani hatta şöyle bir kullanacağım. Gördüğünüz gibi emoji çok tatlı bu arada. Hemen kullandım. Emojiler de bu kadar. Yani pek fazla emoji almıyorum ben. E, desteme kullanıyorum hep. Şöyle şunu da bir toplayalım. Altınmış, üç bin altın aldık. Gayet iyi bir şekilde maçlarımız geçti. Umarım sevmişsinizdir bu arada dostlar videoyu. Yani beş levelde top yaptık. üç binde altın aldık. Şöyle rozetler tamam. Falan fistan. Dilerseniz maçımız yani videomuzu bitirelim. Müsaade ederseniz. Bu videomuz da bu kadar olsun dostlar. Son olarak da sizler için bir flama kutusu açalım. Sizlerden değerli mi? Sürekli ilginç desen falan çıkıp çıkıp duruyor çerçeve. Sürekli çerçeve çıkıyor zaten. Hiç kart çıkmıyor yani, şu okçu falan. Dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, çekiliş videosuna da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.